Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet. Ankebut suresinden elli birinci ayete geldik. Tabi şu ayete geçmeden önce önceki derste bir ibare vardı, onu bir daha söyleyelim. Şimdi ve innema ene nezir mubin. Şimdi kulliftul inzara, Efendimiz diyor ki ben bana inzar e, etme teklifi verildi. Yani ben inzarla mükellef oldum. Yani insanları Allah'ın azabından korkutmakla mükellef oldum. Ve ibanetehu bima u'titu minel ayati. Bana verilen ayetleri de açıklamak. Bana bu teklif edildi. Yani ya Muhammed, senin görevin insanları ne yapmak? Uyarmak. Bir de sana e, verilen ayetleri insanlara açıklamak. وَلَيْسَ لِي اَنْ أَقُولُ Ben benim şöyle söylemem bana yakışmaz, bana gerekmez yani. Yani ben böyle söyleyemem yani. Enzil aleyye ayete keza dun ayete keza. Ya Rabbi şu ayeti indir, şu ayeti indirme. Bak Allah Teala ne demişti? Kul innemel ayatu indallah. Bütün ayetler Allah katındadır. Ma ilmi, bunu da bilmemle beraber. Yani şunu da biliyorum ki ennel murade minel ayati. Şimdi kul innemel ayatu indallah. Şuradaki ayetlerden murat nedir? Subutu delaleti. Buradaki subut delaleti ben e, Bahrul Medid adlı bir tefsir var. O genelde Nesefi'den alıyor ve bazen de bir açıklama yapıyor az, e, yani kapalı yerleri. Orada diyor ki buradaki delaletin burada yani benim peygamberlerime e, delalet. Yani subutu delaleti ala risaleti yani. Yani benim peygamberliğimin sabit olduğuna delildir bu ayetler yani. Çünkü Allah Teala ayetleri mucize niye gönderiyor? Efendimizin peygamberlerini, risaletini ne olsun? Sabit olsun diye. İnsanlar yanında ayan beyan olsun diye. E vel ayatu kulluha, e bütün, bütün ayetler fi hükmü ayetin vahidetin fi zalike, yani fi zalike yani bu subut delalet. Yani bütün ayetler tek bir ayet hükmündedir. Yani mesela e, Hazreti Musa'nın asasının yılana dönmesi, mesela ondan sonra tufanın gelmesi. Bunların hepsi ne içindir? Hazreti Musa'nın risaletinin sabit olması içindir. İster toplu ayetler olsun, ister bir tane ayet olsun. Fark etmiyor yani. Bütün ayetler tek bir ayet hükmündedir.
Çünkü hepsi, hepsinin amacı nedir? Bütün ayetlerin hepsinin amacı e, peygamberlerin, yani ister bizim peygamberimiz olsun, ister diğer peygamberlerin risaletinin e, subut bulması. Çünkü ne diyor? Ya, ya, ya Muhammed, eğer sen peygambersen bize ayet getir. Yani senin peygamber olduğuna inanalım yani. İşte o ayetlerin için geliyor. O işte peygamberin peygamber olduğuna e, delil olsun. Yani peygamber olduğunu olduğu yani sabit olsun diye geliyor. Evlem yekfihim enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Ya Muhammed, bizim sana bu Kur'an-ı Kerim'i indirmemiz, yani ve bu şekilde onlara okul, e, okunması, onlara yani e, diğer ayetlerden yerine bırakacak değil mi yani? Onlara kafi değil mi ki bunlar başka ayetler indiriyor, istiyorlar? E bu Kur'an-ı Kerim demek istiyor Yüce Allah. Diğer, diğer ayetlere hacet bırakmayacak kadar apaçık ayetlerdir yani. E ne demek yani? Şimdi açıklıyor e, Nesefi. Evlem yekfim ayeten mugniyeten ansaril ayat. Diğer, ay, diğer ayetlere ihtiyaç bırakmayacak bir ayet olarak onlara kafi değil mi? Tabi imkanı talibine lil hakki gayre muteannitine. Eğer onlar hakkı talep ediyorlarsa ve inatçı da değillerse onlara tek bir ayet olarak Kur'an-ı Kerim diğer ayetlere ihtiyaç bırakmaması, Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlere, mucizelere ihtiyaç bırakmaması onlara yetmez mi yani? Evlem yekfihim de hazal Kur'anu. Kur'an yekfinin nedir? Failidir. Yani bu Kur'an onlara e, ayet olarak, mucize olarak kafi değil midir? Ellezî tedumu tilavetuhu. <clears throat> Onun bak yutla aleyhimden yutla aleyhim bu mudariden anlaşılıyor. Tedumu tilavetuhu aleyhim fi kulli mekan ve zaman, her zamanda her mekanda bu Kur'an-ı Kerim'in tilavetinin devam etmesi onlara ayet olarak kafidir. Onlar başka ayet istemelerine ihtiyaç yoktur yani. Ve la yazalu ma'ahum ayeten sabiteten la tezulu. Evet. Bu Kur'an-ı Kerim sabit bir ayet olarak zail olmadan ne yapacak? Onlarla beraber olacak yani. Yani kıyamete kadar bu Kur'an-ı Kerim devam edecek. Kema tezulu kullu ayetin ba'de kevniha. Mesela diğer ayetler olduktan sonra hepsi ne oldu? Yok oldu. Mesela Hazreti Musa'nın asası mucize olduktan sonra yok oldu mesela. Yani kıyamete kadar devam etmedi. Mesela diğer mucizeler hepsi oldu. Ondan sonra yok oldu. Ama Kur'an-ı Kerim öyle değildir. Kur'an-ı Kerim ta kıyamete kadar e, onun varlığı devam edecek, okunacak.
Ama kıyamete yakın, kıyamet kopmadan önce Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'i de gönüllerden, mushaflardan kaldıracak. Ev tekunu fi mekanin dune mekanin. Evet. Ya da o ayetler bir mekanda olmuş, bir diğer mekanda olmuş. Mesela Hazreti Musa'nın e, mucizesi e, Mısır'da olmuş. Mesela Şam'da olmamış. Ama Kur'an-ı Kerim bütün her yerde vardır yani. İnne fî zâlike yani fî misli hazil ayetil mevcudeti fî külli mekânin ve zamanin ila âhiri dehri la rahmeten. Yani her zaman ve mekanda kıyamete kadar mevcut olan şu Kur'an-ı Kerim e, nedir? Rahmettir. Bu Kur'an-ı Kerim'in e, nedir? Müminlere bir rahmettir. La ni'meten azimeten, büyük bir nimettir. Ve zikra yani tezkireten li kavmi yu'minun, iman edecek bir topluluğa da bir öğüt, bir hatırlatma ve bir rahmettir, büyük bir nimettir. Dunel muteannitin, inat edenlere, kibirlenenlere değil. Kul kefa billahi beyni ve beynekum şehida. De ki ya Muhammed, benimle sizin aranıza şahit olarak Cenab-ı Allah kafidir, yeterdir yani. Ey şahiden bi sıdkı medda'ihi mine risaleti. Yani iddia ettiğim risaletin doğruluğu hakkında Cenab-ı Allah şahit olarak kafidir. Ve inzalil Kur'an-ı aleyye, ve bu Kur'an'ın bu Kur'an'ı bana indirme, indirmesinde yani e, şahiden inzalil Kur'an-ı aleyye. Cenab-ı Allah bu Kur'an'ı bana indirmiştir. Allah şahittir. Ve bi tekzibikum, yani sizin yalanlanan baba. Bi sıdkı medda'ihi ve bi tekzibikum. Allah şahittir. Hem benim doğruluğuma hem de sizin yalancı olduğunuza Cenab-ı Allah şahittir. Ya'lemu ma fi semavati vel ard. Ve ve muttalun ala emri ve emrikum. Cenab-ı Allah hem benim durumuma hem de sizin durumunuza muttali eder. Ve alimun bi hakkı ve batilikum. Cenab-ı Allah benim haklı olduğuma sizin de batıl olduğunuza olduğunu bilmektedir. Vellezine amenu bil batili bil yahudiyeti, yani Yahudiliğe iman eden, ev bi şirki, ev bi iblis, bunları tasdik edenler ve keferu billahi ve Allah'ı inkar edenler ulaikemul hasirun, işte husrana uğrayanlar sadece bunlardır. Keferu billahi ve ayatihi ulaike humul hasirun el mağbunun fi safakatihim. Onlar alışverişlerinde aldanmışlardır. Evet. Çünkü Cenab-ı Allah bırakmışlar, iblisi, iblise tabi olmuşlar. Sanki bu bir alışveriş gibi oldu yani. Haysu zaten söylüyor nasıl bu alışverişlerinde aldanmışlar. Haysu iştaravu, bu hay sanki bir illet gibidir. Yani iz iştaravul küfre bil iman. Küfre karşılık imanı, e, e, imana karşılık küfrü satın almışlar.
İlla ennel kelama varada mevridel insafi ke kavlihi ve inna ev iyyakum le'ala huden ev fi dalalin mubin. Şimdi vellezine amenu bil batili ve keferu billahi ulaikemul hasirun. Bak burada direkt demedi ya siz batıl, sizin siz batılsınız. Ee, efendim husrana uğramışsınız demedi. Yani kelam insaf e, yöntemiyle varid oldu. Yani insaf e, metoduyla geldi. Mesela bu ayetteki olduğu gibi mesela ayette ne diyor? Ve inne eviyyakum la'ala. Biz ya da siz ya doğru yoldayız ya apaçık sapıklıktayız. Yani demedi biz doğru yoldayız, siz sapıklıktasınız. Yani bu muhatabı düşünmeye sevk ediyor. Muhatabı ne yapıyor? Böyle bir onu böyle bir e, irşad metodudur bu. Mesela bu geçmişti. Yani biz Yasin suresinde okumuştuk. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِيَّايَ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Yani وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي. Aslında böyle değil. Size ne oluyor Allah? Yani bana ne oluyor ki Allah'a ibadet etmiyorum? Zaten Allah'a ibadet ediyorum. Asıl manası nedir burada? Yani size ne oluyor? İşte bu muhatabı ürkütmemek için, muhatabı böyle e, düşünceye sevk etmek için böyle bu kelam böyle geliyor. Yani direkt demiyor ya siz batılsınız, sizin gittiğiniz yol yol değildir, biz doğru yoldayız. Bak bu şekilde demiyor Cenab-ı Allah Kur'an'da. Ve inne eviyyakum le'ala huden. Bak biz ya da siz doğru yoldasınız. Yani burada bir ne vardır? Bir lütuf vardır, bir insaf vardır. Onların insafa bir davet vardır. Yani insaflı olsalar bilecekler ki e, bizler doğru yoldayız, sizler de batıl yoldasınız. وَرُوِيَ اَنَّ كَعْبَ بْنَ الْاَشْرَفْ وَأَصْحَابَهُ قَالُوا يَا Muhammed men yeşhedü leke bi enneke Resulullah fenezelet. Yani senin Allah'ın Resulü olduğuna kim şahitlik yapacak? Fenezelet, bu ayet nazil oldu. Kul kefa billahi şehiden beyni ve beynekum. Bu fazla burada iki nokta koymuş, bu iki nokta anlaşılır, bu da tek nokta olacak. Sanki anlaşılır ki ya bu ve yestacilneke nazilmiş. Hayır, bu bu öncesiyle alakası yoktur. Fenezelet şu ayet nazil oldu. Kul kefa billahi beyni ve beynekum şehiden bak. Şahit olarak bizimle sizin aranızda Allah kafidir, yeter. Ve yestacilneke bil azab bi kavlihim fe emtir aleyna hicareten mines sema. Bak şu sözleriyle azabı istiyorlar. Ya, ya Muhammed e, bize gökten ne yap? Üzerimize taş yağdır.
وَلَوْلَا اَجَلُ مُسَمًّا ki ve yevmul kıyameti ev yevmu bedrin ev vaktu fenaihim bi acalihim, ya da onlar kendi ecelleriyle fena olma vakti, yani yok olma, ölme vakti olmasa e, ne olur? Leca'ehumul azab. Azab onlara gelirdi aniden. وَلَوْلَا اَجَلٌ vel mana وَلَوْلَا اَجَلٌ قَدْ سَمَّهُ Allah. Allah takdir ettiği, buradaki semmadan yani Allah'ın belirlediği bu ecel olmasaydı ve beyyene fil levhi, levh-i mahfuzda da onu beyan etmesi olmasaydı ve beyyene fil, fil levhi li azabihim ki vel hikmetu taktadi tehire ila zalikel ecel müsemma. Hikmet de zaten diyor bu azabın o belirlenen vakte ertelenmesini gerektiriyor. Diyor ve levla ecelun kad semmahullah ve beyne fil levhi li azabihim leca'ehumul azab. Acilen gelecekti onlara. Ve le ye'tiyennehumul azabu fil ecel müsemma. O belirlenmiş vakitte azap onlara gelecekti. Bahteten yani fucaeten aniden gelecekti. Ve hum la yeş'uruna bi vakti meci'ihi, ve onlar da o azabın gelme vaktinden de gafil oldukları bir anda. Yesta'cinake bil azab. Onlar tekrar senden azabın gelmesini istiyorlar. Ama ve inne cehennem le muhitatun bil kafirin. E yani setuhitu bihim. Çünkü daha o anda cehennem onları kuşatmamış ama ileride kuşatacak cehennem. Kafirleri çepeçevre kuşatacak, maksat cehenneme düşecektir ve cehennemden kurtulmayacaklar. Yevme yagşevumul azabu min fevqihim ve min tahti erculihim ke kavli teala min fevqihim zulelu minen nar ve min tahtihim zulal. Onların üstlerinden ateşten böyle gölgeler var. Altlarında da ateşten tabakalar var. Gölge yani tabakalar var. Şimdi diyecek ki bu bil kafirin dedi ya yesta'cunake bil azab ve inne cehenneme le muhitatun bil kafirin. Diyecek ki bu bil kafirinde vakfetmek yoktur diyor. Ve la vakfe ala bil, ala bil kafirin. Bu bil kafir üzerinde vakfetmek olmaz diyor. Niçin? Diyecek ki liyene yevme zarfu ihatetin nari bihim. Şimdi bak burada bu yevm azabın onları kuşatmasının zarfıdır. Yani azap onları zaman kuşatacak bu zamanda. Yevme yaşamın azab min fevkihim ve min tahti erculihim. Azap onları üstlerinden ve altlarından kuşattığı zaman cehennem onları ne yapmış oluyor? Büsbütün e, kuşatmış oluyor. Ama diğer tefsirlerde mesela Zemahşeri bu yevmeyi mahsub bir şeye, yani yevme yaşamın azab min fevkihim ve min tahti kâne keyte ve keyte. Bu yevmeyi nasb eden işte o kâne keyte keyte takdir ediyorlar. Yani burada iki Arap yapıyorlar. Ama İmam Nesefi tek bir şey yaptı, bir kıraat, yani burada yani tecvid kaidesi oladı. Yani bu da vakf iptida bahsinde. Ama bu yevme E, kâne keyte keyte, yani o gün e, azap onları kuşattığı zaman büyük bir ne olacak? Durum olacak yani. Yani insanın aklı hayaline gelmeyen dehşetli bir manzara olacak demek istiyor. Evet. Ve yekulu bil ya'i kufi ve nafi'a. Bazıları ve nekulu okumuş, ve nekulu biz diyeceğiz ya da ve yekulu e, Cenab-ı Allah diyecek ya da Allah Teala melekler vasıtasıyla kafirlere hitap edecek. Diyecek ki zuku ma kuntum ta'melun. Yani ceza amalikum. Yaptıklarınızın cezasını tadın artık. Ya ibadiye ya ibadiyellezine amenu inne erdi vasiatun fe iyyaya fa'budun. Ya ibadiye bir sükun ya ibadi okumuş kim? Basri ve Kufi, gayre Asım, Asım değil. Ellezine amenu inne erdi vasiatun. Benim arzım geniştir, yani çok geniştir. Bi fethil ya'i inne ardiye Şami okumuş. Yani ennel mu'mine İza lem yetesehhel lehu el ibadetu fi beledin huve fihi, içinde olduğu beldede ibadet ona kolay olmadığında ve lem yetemeşe lehu emru dinihi ve e, dininin gereğini de ne yapıyor, yapamıyor, yerine getiremiyorsa, tabi burada temaşa yürümektir. Yani maksat burada bir, bu deyimdir. Yani maksat dininin emirlerini yerine getiremiyorsa, yapamıyorsa o zaman felyuhacir anhu, oradan e, ne yapsın? Hicret etsin o yerden ila beledin, öyle bir belde, belde ki yukaddiru, yani takdir ediyor ki, yani zannediyor ki ennehu fihi eslemu kalben, orada kalbi daha selamettedir. Ve sahu dinen, dini daha sahihtir. Ve ekser ibadet, daha ibadet e, yapabilecek orada. E, vel biqa'u, yerler tetefavetu fi zalike tefavuten kesiren. Yani bu hususta e, yerler çok değişiklik gösteriyor. Mesela Mekke ile diğer yerler bir olamaz mesela. Zaten şunu söylüyor. Ve kalu lem necid demişler alimler. A'vana ala kahrin nefsi. Nefsi kahretme daha yardımcı. Ve ecmalil kalbi. Kalbi toplamaya daha yardımcı. Ve ahasse alel kanaati. Kanata daha teşvik edici. Ve etrade li şeytanı. Şeytanı daha kovucu. Ve eb'ade minel fiten. Fitneleri daha uzaklaştırıcı. Ve erbete lil emri diniyi. Dini emirleri daha böyle rapt edici, toplayıcı. Min Mekke'de. Mekke'den daha e, bir yer yoktur. Yani Mekke'den daha e, Güzel bir yer, daha iyi bir yer bulamamışız diyor. Harasahallahu Teala, Cenab-ı Allah ne yapsın? Onu muhafaza eylesin. O yani o Mekke'yi ne yapsın? Allah korusun. Ve an Sehlin, tabi bu konuda Zemahşer'in tefsirine bakın. Orada daha bu konu güzel açıklamış. E, Nesefi oradan almış ama biraz kısaltmış, ibareyi ihtisar etmiş. Ve an Sehlin izâ zaharetil maasi vel bid'a, bid'atlar ve günahlar ortaya çıktığında fi erdin bir yerde fahrucu minha, oradan çıkın ila erdil muti'in, itaat edenlerin salih bir yere gidin. Evet. Hatta bu konuda hani e, Riyazu Salihin'de bir hadis var. Hani bir adamın biri doksan dokuz kişi öldürmüş. Sonra e, gitmiş fetva istemiş. En son bir alim demiş ki ya artık sen tövbe ettin, bu yerde durma, git falan yere. Orada salihler var, itaat, Allah'a itaat edenler var. Tabi bu da yola çıkarken yolda ölüyor. Ee, ve gittiği yere daha yakın olduğu için rahmet melekleri onu alıyorlar. İşte böyle demek ki insan bir yerde e, kötülük e, bir yerde kötülük çoğalırsa, fitneler çoğalırsa e, ne yapması gerekir? Başka yere hicret etmesi gerekir. Ve an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ferra bi dinihi min ardin ila ardin, kim dinini bir yerden başka bir yere firar ettirirse, yani koru, korumak amacıyla e, hicret ederse manasında. Ve in kâne şibren minel erdi, velev ki bir karış da olsa istevcebel cennet, cenneti ne yapar? Cennet ona vacip olur demek istiyor. Fe iyyâye fa'budun ve bil yâi Yakub. Fa'buduni. Bu Yakup daima yaları e, izar ediyor. Okumuşuz daima bu Yakup'un adeti hep yaları izar ediyor. Ve takdiru fe iyyâye fa'budu fa'buduni. Şimdi e, fe iyyâye fa'buduni, işte burada fa'buduni de fail zamirle meşgul olduğundan dolayı bu iyyâye de amel edemiyor. Peki bu iyyâye neyle mensuptur? O zaman burada bir fa'budu takdir edeceğiz. O yüzden dedi ki fe iyyâye fa'budu fa'buduni. Yani evet. Ve ciye bil fa'i fi fa'buduni. Peki burada fa geldi. Diyor liyene cevabı şartı mahsufin. Yani burada mahsuf bir şartın cevabıdır. Liyenel mana inne ardi vasiyatun fe illem tuhlisul ibadete li fi ardin. Bir yerde bana ibadeti e, halis yapamıyorsanız fe ahlisuha fi gayra. Başka bir yerden yapın o ibadeti e, halis olarak yapın. Sümme huzfe şartu e, fe illem tahlisul ibade fi li fi ardin, bu hasfedildi. Ve uvide min hasfihi, bu şartın hasfedilmesinden ibad olarak e, takdimul mef'uli, bu feiyyayı öne geçirdik. Ma ifadeti takdimi mana'l ihtisasi vel ihlasi. Çünkü feiyyaye burada sadece bana bak, ihtisası ne yapıyor? İfade ediyor. İhlası bana bak demek, bana ne demek yani başkalarına değil. Başkalarını bana ortak koşmayın. İhlaslı olun. O mana ifade ediyor.
Sümme şecce'al muhacire, sonra Cenab-ı Allah hicret etmeye niyet edenlere edenleri ne yaptı? Böyle teşvik etti bi kavlihi şunla. Ya madem e, her nefis ölümü tadacaktı, o, o zaman siz hicret etmezseniz de öleceksiniz. Hicret etseniz de madem hicret edin o sevaptan mahrum kalmayın. Kullu nefsin zayikatul mevt. Ey yani vacidetun meraretehu ve kerbehu. Onun acılığını ve sıkıntısını ne yapacak? Tadacak. Kema yecidu zaiku ta'mel mezuk. Nasıl ki tadan yemeğin tadını e, tadan ne yapar? O yemeğin tadını bulduğu gibi. Ha, insan bir yemek yediği zaman onun lezzetini e, e, bulduğu gibi e, kişi de ne yapacak? O ölümün e, acılığını tadacak. Abi biz şimdi dünyada güzel yemekleri yiyoruz, lezzetli yemeklerin tadına varıyoruz. E, böylece de ölümün tadına da varacağız. La mahalate, hiç şüphesiz kaçınma yok. Lienna iza teyakkanet bil mevti, çünkü diyor o nefis ölümü, ölümün varlığına, ölümün e, geleceğine yakinen inanırsa, yakinen böyle kalben onu e, tasdik ederse sehule aleyha mufarakatu vataniha. Evet, vatanını terk etmek o nefse ne yapar? Kolay gelir. Sümme ileyna turcaun ba'del mevti, ölümden sonra bize döneceksiniz. Lissevabi ve likabi. İyiyse sevap alacak, kötüyse cezalandırılacak. Ee, Sümme ileyna turcaun, yurcaun Yahya okumuş. Terciun da Yah- Yakup okumuş. Tabi bunlar nedir? Şeydir. Kıraatlardır. Evet. Burada kalalım inşallah. elli sekizinci ayette. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.